Evet, yılın ilk karpuzunu aldık. Kilosu 9 liradan. Sizle beraber keseceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl çıkacak, merak ediyoruz. Yılın ilk karpuzu. Umarım iyi çıkar. Biz de sizin gibi merak ediyoruz şu an. Şöyle altıgen formunda bir kapak yapıyoruz. Bakalım. Hadi bismillah. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Aç.
Acun Ilıcalı'yı hatırlayan var mı?
Aç.
Açıyorum. Aç. Açamadım ve açtım. Oo, güzel çıktı ya. Güzel çıktı.
Güzel güzel. Aferin. Hatta bir tane.
Afiyet olsun.
<laughs> Evet.
Bir de tadına bakalım şöyle.
ASMR sesler.
Tadı güzel. Tadı güzel. Arkadaşlar, karpuz yiyin. Karpuz çok iyi bir antioksidan.
Hatta karaciğer de temizliyor.
Evet, karaciğeri de temizliyor.
Evet.
Hepinize iyi günler.
Görüşürüz.